İngilizler Ankara'ya bir hükümet kurdurmayı düşünüyorlar ve bunu başarırlarsa zaten işgali kaldıracaklar. Bunun en açık delili Maraş'ta bir kurşun bile sıkmadılar. Ermenilerin o kadar taşkınlığına alet olmadılar. Maraşlılar da iyi geçindiler. Ve 9 ay sonra da çekip gittiler, Fransızlara bıraktılar. Çünkü başlarına geleceği biliyorlardı ve Fransızların da başına gelecek olan geldi zaten. Kıçına baka baka zor kaçtı General Kiret. İstanbul'da Mustafa Kemal'e dediler ki ne, Sivas'a gideceksin, Kuvva'nın başına geçeceksin. Görev bu. Mustafa Kemal'in Anadolu'ya gönderilmesindeki İngilizlerin verdiği görev budur. Tam bir ajan olan, yetiştirilmiş bir ajan olan Mustafa Kemal, padişahtan da yetkiyi aldı. Oradan yetki alma sebebi başka ama İngilizlerin öngördüğü çalışmayı yapmak için aldığı yetki başka bir yetki. Tabii ikinci yetki İngilizlerden aldığı gizli bir yetki. Osmanlı'dan aldığı zaten bir sürü yayınlandı. Tabii daha önce bir yalan daha vardı. Osmanlı'dan habersiz kaçmış, yok efendim Bandırma vapuruyla, en çürük vapurla kaçmış. Bu masallar artık kalktı. Bunları yutturamaz oldular. Çünkü bizim çocukluğumuzda tarih kitapları böyle yazardı. Şimdi bunu yazamıyorlar. Çünkü yalan ortaya çıktı. Daha bu yalan daha çıkacak. İngilizlerin isteği üzerine Samsun'a indi ve buradan sonra kendi kafasındaki o daha önceki Jön Türklerden oluşan grupları da yanına toplayarak Sivas'a geldi. Peki ben buradan söylüyorum. Sivas Kongresi'nin tüm metinleri niye yayınlanmıyor? Halbuki İngilizler Osmanlı coğrafyası üzerinde başta Ankara olmak üzere sayısız cumhuriyet kurdurdular. Devlet kurdurdular. Devletçik kurdurdular. Veya o ülkenin konumu gereği mesela krallıklar kurdurdular. Suud Krallığı'nı, Fas Krallığı'nı, Ürdün Krallığı'nı. Bunların hepsini kurduranlar İngilizler. Gelelim Mustafa Kemal'e. Mustafa Kemal hangi gücüyle kurdu Cumhuriyeti? Ya ben size kısa kısa şöyle bir... Ya bu söylediklerimin hepsi tarihi vesikadır. Burada oturup da vesika gösterecek değilim. Araştırın. Ki aslında ben devlete de sesleniyorum. Artık bu pis tarihi, nalet tarihi, iki yüzlü hain tarihi yazanların da müsebbiplerini de ortaya koysun devlet. Yeter artık. Cahil adamların oturup bize putları övmesinden bıktık. Yeter artık. 1923 yılında salağın biri yazmış. 6 Ekim'de Mustafa Kemal gitmiş de İstanbul'u fethetmiş. Allah lanet etsin size be. Bu kadar yalanı nasıl insanların gözüne baka baka söyleyebiliyorsunuz? İngilizler anlaşma tamamlanınca çekip gittiler. Sakarya Savaşı'nda İngilizler niye savaşmadı? Beyniniz yok mu? Bir düşünün bakayım. Hiç mi beyin yok sizde? Niye savaşmadılar? Yunanlarla müttefik halinde geldiler Sakarya'ya. Niye bir gece önce orduyu toplayıp çekilip gitti İngiltere? Sebep ne? Elbette sebep Mustafa Kemal'le anlaşıldı, çekti gitti. Kesinleştirildi. Mustafa Kemal ülkeyi resmen sattı. Halifeyi resmen sattı o gece orada. Ve İngilizler çekip gittiler. Bizim Mustafa Kemal gitti İstanbul'u fethetti. Nerede savaştı da fethetti? Bu kadar gerizekalı olunmaz ki kardeşim. Bu kadar aptalca inanılmaz ki yalanlara. Peki soruyorum. Kasım ayı 1918'de mütareke imzalandı. Mütareke imzalandığı günlerde, aynı günlerde Mustafa Kemal'in Para Palace Otel'de ne işi vardı? İngiliz diplomatlarla ne görüşüyordu? Diplomat mıydı? Hayır. Yıldırım Orduları komutanıydı o sırada. Resmi görevi oydu. Ama Yıldırım Orduları nereye gitti? Kayıp. 17. Tümen nerede? Kayıp. Sattı. Tümeni komple sattı İngilizlere. Kanal Harekatı niye başarılı olamadı? Başında Mustafa Kemal olduğu için. Bütün tarihçiler ittifakla şunu söylerler. İkinci Kanal Harekatı'na başlayan tümen çok güçlü bir tümendi.
Ama Sina çölünde kaybedildi. Yok. Komutanları kim? Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'in Pera Palas Otel'de aynı günlerde ne işi var? Fransız gazeteleri, o günün Fransız gazeteleri, küpürleri var ortada. İngilizler bana valilik de verseler razıyım diye mesaj veren bir adam. Valilik verdiler işte. 1923 yılında kendisine Cumhuriyeti kurulması için valilik tayin ettiler. Vali tayin ettiler. Hala oturup daha Mustafa Kemal'i anlatmaya, övmeye çalışıyorsunuz. Peki bu diktatör adam 1938 yılına kadar niye kendini seçtirmedi halka? Niye halka hiç gitmedi? İnönü niye gitmedi? Tabii gitmezler. Çünkü seçilemezlerdi. Halk onların ne nalet adam olduklarını çok iyi biliyordu ve oy vermezdi. Ordunun ağırlığıyla, ordunun gücüyle, tabii ki ordunun içinden bunlara karşı çıkanlar da oldu. Ali Şükrü Paşa'nın, Ali Şükrü Bey'in katilinin bulunması lazım. Bugünkü devletin görevi budur. Efendim. Kazım Karabekir Paşa'nın hatıratlarının ortaya tamamen çıkarılması lazım. Tabii İsmet İnönü'nün evini yaktırdı adam.